Bugün burada manyetik parçacık testi yapacağız. Manyetik parçacık testi iki şekilde yapılır. Görünür ışık ve floresan ışık altındaki manyetik parçacık testi. Testte kullanacağımız manyetik alan şiddetini sağlaması için M R elli bir model manyetik gökemizi kullanacağız. Bu gökemiz el ergonomine oldukça uygun bir yapısı vardır. E, izolasyon saha ortamında oldukça iyidir ve rigid bir malzemeden yapılmıştır. Ee, ilk olarak yapacağımız test floresan e, manyetik parçacık testi. Floresan testte U V lambaya ihtiyacımız var. Burada e, M R doksan dört U V lambamızı kullanacağız. Bu U V lamba manyetik gökeye taktığımız zaman herhangi bir pil ihtiyacı yok. Manyetik gökedeki manyetik alandan endüklenip otomatik olarak yanmaktadır. Şuradaki mengene gibi sıkıştırma vidasını sıkıştırarak gökemize fixleyebiliyoruz. Kaynağımıza pozisyonlamak amacıyla şuradaki vidalardan ışığımızın pozisyonunu ayarlayabiliyoruz. Testte kullanacağımız spreyimiz yedi yüz altmış bir F Floresan Manyetik Sprey. Bu ürünün özelliği ortam ışık şiddeti düşük olduğu durumda yüksek bir parlaklık sağlamakta ve floresan testi yapabilmekteyiz. Kaynağımızdaki çatlaklı kısmı gökemizi pozisyonladık şu an. Spreyimizi sıkıp manyetik cihazın düğmesine bastığımız zaman çatlaklı kısımları bu şekilde görebilmekteyiz. Kaynaktaki hem enine hatalar hem boyuna hataları takip edebiliyoruz. Gökümüzün düğmesine bastığımızda U V ışığımız yanıyor. Bıraktığımız zaman otomatik olarak kendisi sönüyor. Bakın burada çatlakta çatlak, çatlak olmayan kısma baktığımız zaman herhangi bir hata yok. Şu şekilde. Şimdi diğer manyetik testimiz siyah beyaz görünür ışık testi. Görünür ışıkta U V lambaya ihtiyacımız yok. U V lambamızı çıkarıyoruz. Görünür ışık manyetik testte siyah demir tozu kullanılır. Siyah demir tozu için kullanacağımız ürün M R yetmiş altı S modeli. Ee, siyah demir tozunu malzeme üzerinde takip edebilmemiz için beyaz fon boyamızı kullanmamız lazım. M R yetmiş iki.
Malzeme yüzeyimizi temizliyoruz. M R'ın genel temizleme amacıyla kullandığımız Cleaner M R seksen beş. Şimdi beyaz fon boyamızı uygulayacağız. Beyaz fon boyamızı yüzeyimize sıktık. Kaynağımızı ve haz bölgemizi kolay bir şekilde kapattı. Şimdi siyah demir tozumuzu aldık. Siyah demir tozumuzu beyaz fon boyası üzerine sıktığımız zaman çatlaklı kısımları bu şekilde takip edebiliyoruz. Şimdi bazı durumlarda beyaz fon boyası malzeme üzerinde kalması istenmez. Dolayısıyla, e, onu temizleme ihtiyacımız olduğu durumda M R yetmiş bir beyaz kontrast boyası temizleyicimiz var. Bu cleaner'ımızı beyaz fon boyası üzerine sıktıktan sonra bu şekilde temizleme işlemimizi yapabiliriz. Malzememizi temizledik.